Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kazı kazımaya hoş geldiniz. Adına kazımaya devam ediyoruz. Bugün bin altı yüz kırk T L'lik kazı kazan kazıyacağız. Bazı kişilerin ismine bir, bazı kişilerin ismine iki, bazı kişilerin ismine üç denk gelir. O yüzden ben herkesin yorumlara, yorumlarda olduğu gibi ismini aldım, kartını yazdım. Değerlendirme yaptım. Bazen iki, bazen üç isim koydum. Çünkü çıkanlara göre çıkmayanlara bir şans verdim. O şekilde fazla sizi bekletmek istemiyorum. Normalde bazen küçüklerden başlıyorum, bazen büyüklerden. Bir gün karma bir yapmayı düşünüyorum. Ortadan, önden, arkadan, yandan, sağdan, soldan. Evet. İsterseniz hemen başlayalım. Ortadan başlayalım. Evet, ortadan Elmas yedi. Bakalım kimin şansına? Said Antalya adına gördüğünüz gibi Elmas yedi kazıyacağız şöyle. Ya Allah, başlayalım. Semboller, semboller, gene semboller. yedi anahtar, iki yedi taşan, çarpı iki kart. Mübarek hiçbir şey çıkmıyor. Çarpı iki araba var, bonuslardan bir şey çık. Tren, uçak, kolye. İlk kartımız boş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sağlık olsun Said Antalya. Evet, karşı kaçacağız. Mega. Mega altın. Bakalım kimin adınaymış. Ramazan Ceylan adına. Şöyle. <coughs> Affedersiniz. Şans numaramız yirmi altı, on altı, sıfır iki, yirmi iki, yirmi bir, on bir. Güzel bir şey çıkar inşallah. otuz yok. yirmi beş yok. sıfır bir yok. sıfır altı yok. sıfır üç yok. on sekiz yok. yirmi yok. sıfır beş yok. on iki yok. Kupa mupa bir şey çıksa bari. Sıfır dört. sıfır dört yok. on üç yok. sıfır altı yok. yirmi dört yok. yirmi üç yok. yirmi ikiyi bulduk ve dört yüz T L'yi aldık. Teşekkürler, evet, güzel oldu dört yüz T L. Devam edelim, var mı? sıfır yedi, yirmi iki ile dört yüzü bulduk. Güzel oldu. sıfır yedi yok.
yirmi sekiz çıkarsa yüz daha çıkar, beş yüz olur. yirmi yedi yok. sıfır beş yok. dört yüzde kalacağız herhalde. sıfır dokuz yok. Bonuslara bakalım. Taç, atnalı, yıldız, yüzük. Şöyle kazıyalım, hazır olsun. Evet. Ramazan Ceylan arkadaşlar teşekkür ediyorum. yirmi iki ile dört yüz T L bulduk bunu arkadaşlar. Şöyle ileri koyalım. Karmaya devam. Bir tane elliye katla kazıyalım. Kimin adına? Şaban İnan adına. elliye katla şöyle kazıyalım. Şans numaralar kırk beş, yirmi yedi, on beş, otuz dört, sıfır altı arkadaşlar. otuz bir yok. Çarpı iki buluyoruz hemen elliden yüz T L. on yedi yok. sıfır üç yok. kırk yok. kırk sekiz yok. kırk altı yok. sıfır sekiz yok. otuz beş yok. otuz yok. otuz dokuz yok. yirmi üç yok. Acaba bonuslardan gelir mi? Taç, kolye ve yüzük. Şuraya da kazırım, hazır olsun. yüz T L'de <clears throat> elliye katlıdan geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki katı. Şaban İnan'a teşekkür ediyoruz. Evet. Bir tane de süper altın kazıyalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ayla Yürüyen adına kazıyoruz. Ayla Hanım, sizin adınızı her birini kazıyacağım. Yani benim adıma küçük kazıdığı düşünmeyin izlerken videoyu. Bu size ekstra. Evet. Şurada bir gün yirmi bini bulsak ne olur ya. yirmi bin, yüz yirmi, beş bin, beş yüz, altmış, beş yüz, hadi beş yüz be. otuz iki milyon gelmeyecek. Evet, beş yüz. Bonuslara bakalım. Atnalı, kolye, taç. Evet. Aile yürüyenle süper altına şansı yok. Şöyle koyalım. Evet. Bir tane bir milyar hediye. Yağmuru kazalım gördüğünüz gibi. Bunu da Azerbaycan sanırım Mekan Aga Muradov adına kazıyalım. Bunun şansına. Evet. Şöyle.
Şanslı numaralarımız arkadaşlar yirmi üç, kırk, on bir, on, on sekiz, sıfır bir, otuz dört yok, kırk beş yok, otuz sekiz yok, otuz dokuz yok, sıfır beş yok, otuz üç yok, yirmi dört yok. Hadi kupa otuz bir yok, sıfır üç yok, sıfır yedi yok. Kupa bekliyorum. otuz iki yok, kırk üç yok, on dokuz yok, yirmi beş yok, yirmi yedi yok, on altı yok, sıfır altı yok, on. Evet, onumuz var. yüz elli T L. yüz elli daha çıkar mı? Bakalım. kırk dört yok, yirmi yok, sıfır dört yok, kırk iki yok, on üç yok. Hadi son. kırk bir yok maalesef. Bu da onunla yüz elli. Bonuslar da var mı? Elmas, tatil, taç ve yumurta. Evet, burada kendine kurtardı. Olsun. Hmm, Mekan Agamuradov'a teşekkür ediyoruz. Evet. Güzel gidiyoruz. Şu ana kadar iki tane boşumuz var. Üç tane dolumuz var. beşte üç. Güzel. Şimdi bir tane milyoner kazanmak istiyorum arkadaşlar. Onun sonra altın bol. Şu milyoneri göstereyim size. Murat Demir arkadaşımızın adına. Bugün bayda sordum. Arada bir kazan bir inşaatçı arkadaş varmış yani orada. Bu milyonerden yirmi bin T L çıkarmış. Öyle söyledi. Bakalım benim de şansıma çıkar mı diye. Bekliyorum bakalım. Hem size hem size. Kim adı Murat Demir çıkarsa yirmi binde bin lirasını göndereceğim. Hadi bakalım. Fazla gözümüz yok. beş bin üstü de olur.
sıfır bir, sıfır dört, otuz yedi, yirmi, sıfır beş, kırk dört. Evet. on altı yok. yirmi dört yok. kırk beş yok. kırk bir yok. sıfır altı yok. otuz altı yok. kırk üç yok. kırk dokuz yok. yirmi bir yok. on yedi yok. yirmi dokuz yok. Millete büyük çıkıyor, bize küçük. On yok. on iki yok. yirmi yedi yok. on beş yok. kırk yedi yok. otuz beş. Hadi kendini bari kurtar. kırk sekiz yok. yirmi, iki yüz T L, evet. yirmiden iki yüz T L bulduk. on dört, on dört yok. Evet, yirmiden gördüğünüz gibi iki yüz T L. Bunu kazıyım da iki bin olur belki. Evet, Murat Demir arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Şu ana kadar kaç lira oldu arkadaşlar? dört yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz elli oldu arkadaşlar. bin altı yüz kırk lira kazıdık. Bakalım. Darısı, evet. Ne dedik? Altın gole mi geçeceğiz dedik? Evet. Bir tane de altın gol kazıyalım. Belki şanslı gelir. Kenan Bayak abimiz. Umut ediyorum ben Kenan abiye bir şey çıkacak. Yani en kötü yüz lira da olsa. İnşallah büyük çıkar. Ya Allah. dört attık. beş yedik. beş attık. altı yedik. üç attık. dört yedik. ikiye düşmeye iki attık. yedi yedik. beş attık. sekiz yedik. beş attık. yedi yedik. iki attık. üç yedik. dört attık. yedi yedik. iki attık. sekiz yedik. Kenan abi. Çıkmadı. Nasip. Ben bir tane daha altın gol kazıyacağım. İnat. Üçten kazıyalım. Altın gol. Bunda kimin adına? Batuhan Demirtürk adına. Batuhan şansına.
Evet, üç attık. sekiz yedik. yedi attık. sekiz yedik. beş attık. altı yedik. dört attık. altı yedik. beş attık. sekiz yedik. iki attık. yedi yedik. dört attık. yedi yedik. üç attık. dört. üç attık. beş. Evet. Bundan da gollerin hepsini yedik maşallah. Evet. Bu da boş. Hadi belli. Altın golleri hep bitirelim. üç tane almıştık. İkisi boş çıktı. Gördüğünüz gibi. İnci Dönmez ablamız adına altın gol kazıyoruz. Bu yeni bir üyemiz sanırım. Belki şansı iyi gider. İnşallah öyle olur. Öyle düşünüyorum. beş attık, yedi yedik. üç attık, sekiz yedik. beş attık, altı yedik. iki attık, yedi yedik. dört attık, beş yedik. üç attık, beş yedik. altı attık, sekiz yedik. üç attık, dört yedik. dört attık, sekiz yedik. Maalesef üç altın golde sıfır. İnci abla, yapacak bir şey yok. Hadi böyle diğer milyoner de kazıyalım, bitirelim. Bunda Turgut Demirbağ adına kazıyalım. Büyük çıksa bari bir şeyler ya. Evet. on üç, kırk yedi, otuz, otuz yedi, on beş, otuz dokuz. Evet. beş yok. kırk beş yok. on dokuz yok. kırk dört yok. otuz iki yok. sıfır iki yok. kırk sekiz yok. sıfır altı yok. yirmi dört yok. on yedi yok. sıfır üç yok. yirmi bir yok. otuz dört yok. sıfır sekiz yok. yirmi altı yok. otuz üç yok. sıfır bir yok. yirmi dokuz yok. on numara yok. kırk üç numara yok. Evet, bu da boş çıktı. Çok boş çıkmaya başladı arkadaşlar. Ben bir elliye katlı daha kazıyım şuradan. Bu sefer T Hatice Hanım adına elliye katlı daha kazıyoruz.
yirmi bir, otuz bir, sıfır altı, yirmi sekiz, otuz üç. Bundan iki yüz elli çıkar mı acaba? En düşük. sıfır bir yok. on yedi yok. on bir yok. yirmi yedi yok. on sekiz yok. kırk yok. on beş yok. yirmi altı yok. sıfır sekiz yok. kırk bir yok. kırk altı yok. sıfır dört yok. Hadi bonuslardan iki yüz elli. Evet, kolye, yüzük, atnalı. Evet, maalesef boş. Bir tane de süper altın kazıyalım. Biraz kimin adına? Evet, Tuncay abi Kars'tan. beş yüz, iki milyon, bin beş yüz, üç yüz, bin beş yüz, iki milyon, beş yüz, hadi bir beş yüz daha. altmış, üç yüz, iki tane üç yüz var, iki tane beş yüz var, iki tane bin beş yüz. Bonuslar taç, atnalı, yüzük. Bu da boş Tuncay abi. Evet. Hadi belli. Şu küçükleri bitirelim. Son elliye katlaya kazıyalım. Bunu kimin adına? Kenan Bayak abimiz adına yine kazıyalım. on sekiz, on altı, on bir, yirmi dört, yirmi üç, on iki yok. yirmi dokuz yok. otuz sekiz yok. yirmi iki yok. on altımız var. elli T L bir anda beş yüz sandım gider mi diye. Gitse çok güzel olurdu. on altı, elli T L. otuz yok. otuz yedi yok. on dokuz yok. Bir çarpı iki çıkar mı acaba? kırk yedi yok. kırk beş yok. yirmi bir yok. sıfır bir yok. Bonuslara bakalım. Atnalı, kolye, yüzük. Buradan bir arkadaşlar on altı ile elli T L. Evet, son süper altında kazıyalım. Bunu kim adına? Ayla Yürüyen. Ayla Hanım, siz de her yöne esas büyük şansınız bu. <clears throat> Ekstra. beş yüz, yüz yirmi, iki milyon, altmış, üç yüz, beş bin, bin beş yüz, beş yüz, beş bin. Çıkmadı. Kolye, taç, elmas maalesef. Evet, sırada kaç kartımız kalmış? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, mega altın kazıyalım. Bunu kim adına? Kars'tan Tuncay abi adına kazıyalım. on, yirmi, on yedi, on iki, yirmi bir, on altı. Evet, on dört yok. iki yok. yirmi dokuz yok. sıfır üç yok. on dokuz yok. Bir daha on dokuz. Ya niye çift çift rakamlar koyuyorsunuz be adamlar? sıfır altı yok. sıfır dört yok. on beş yok. otuz yok. sıfır yedi yok. on bir bir yanda var sandım, yirmi biri. Menekşe falan çıksa var. sekiz yok. on üç yok. yirmi beş yok. yirmi üç yok. yirmi altımız yok. sıfır bir yok. yirmi yedimiz yok. Hadi be. yirmi ikimiz yok. Bonuslar. Saat, yüzük, pasta, kasa. Bu da boş çıktı. Nasip karşısına. Evet. Şimdi bombalara geldik. Çıkarsa güzel çıkar demişler. Ayla Yürüyen. Ben ümitliyim. Her yönde. Taç. Tren. Taç. Menekşe. Çuval. Çuval. Tren. Evet. Ümidim gitti. Ümidim gitti. Şöyle çuval. Taç. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Çıkmadı arkadaşlar. Şans yokmuş. Bir şey kazıyalım. Nursen Durmaz. Bakalım. Kolye, hazine, uçak, araba, kolye, kolye, uçak, ev, uçak. Hı. Kolye, kolye, uçak, uçak, kolye. Çıkmadı yani. Maalesef. Evet. İki kartımız kaldı. Kenan Berk abimiz adına kazıyoruz. yedi, iki, yedi, altı çarpı iki. Orada da tavşan. Semboller. Semboller. iki, yedi ev. iki, yedi yonca. Semboller. Semboller. Burada da yıldız, yat, balon. Burada boş. Evet, son kartımız Nursen Durmaz ablamıza bir milyar yağmur. Son umut. Ya yirmi beş, sıfır altı, otuz altı, otuz dört, yirmi, otuz beş. Bakalım ne olacak. otuz bir yok. on beş yok. on iki yok. on altı yok. kırk üç yok. kırk altı yok. on üç yok. otuz altımız var. iki yüz T L. yirmi ikimiz yok. sıfır birimiz yok. dört yüze gider mi? on dördümüz yok. otuz dokuz yok. sıfır beş yok. kırk beş yok. kırk yok. yirmi sekiz yok. yirmi dokuz yok. yirmi bir yok. yirmi dört yok. yirmi yedi yok. on yok. otuz iki yok. sıfır iki yok. Son otuz.
otuzumuz yok. Buradan otuz altı ile iki yüz bulduk. Yat, atnalı, taç, araba. Tahminim herhalde bin elli oldu. Evet arkadaşlar. Zarardayız, yapacak bir şey yok. Nasip hayırlısı böyleymiş. Kazıma yapacağım zaman önden bir video çekiyorum. Ee, onun altına yorum yapıyorsunuz. Bunun altına e, şu şekilde yorum yapmayın. Bana da şu kartı kazıyın diye. Ama normal yorum yapabilirsiniz. Beğeni yorum yapın. Abone ihtiyaç var, izlenme ihtiyaç var. Paylaşırsanız da sevinirim. Teşekkürler.